Evet, merhaba. Bugün e, Tire'nin Salı Pazarı'ndayız. E, Türkiye'nin en büyük açık hava açık hava e, pazarlarından biri. Her türlü şeyi bu pazarda bulabilirsiniz. İşte görüyorsunuz örtüler, masa örtüleri, giyim. Hepsi de uygun fiyata.
Gel oğlum gel.
Evet, çok uzun. Mahalleler arasında kurulmuş bir pazar. Esnafı çok sıcakkanlı.
Ben beş saat döndüm. Hemen hemen. Hayırlı işler dergi.
Evet, hala geziyoruz. Aa, çok şıkmış.
Kesiliyor, o şey olmuyor.
Kesiliyor.
Bastırılmıyor.
Dümdüz kesiveriyor.
Çerez satan yerleri var. Evet, yine bakın çok uygun fiyata kıyafetler bulabiliyorsunuz. Birçok yerde bunlar çok daha pahalı. Evet, sebze meyve yerine geldik. Bakın. Evet. Karadut şerbeti, karadut helvası, limonatası. Evet, burası Tahtakale Caddesi. Yine böyle devam ediyor. Biz şu aradan gireceğiz.
Evet, bu arada e, yine sebze meyveyi görebilirsiniz. Yularcılar var. E, urgan satanlar var. E, işte Fatih'in urganları, gemileri taşırken buradan yaptırdığı biliniyor. E, birazdan göreceğiz onları da. Ve burada yine tarihte e, var olan tahta takunyalar var. Evet. Çok güzel. Devam ediyoruz yolumuza. Evet, güzel zeytinler. Ev ekmeği satılan yerler. Börülceler. Evet, ilerliyorum. Hepsi doğal, bitkisel. Dalından koparıp getirilmiş. Evet. Bakın begonyalar. Çok şıklar ya. Çok güzeller. Evet, keçecilik var burada. Keçi halılarını görebiliyorsunuz. Burada bizzat kendileri yapıyorlar orijinal keçelerden. Evet, keçileri şöyle yakından görebiliriz. Bakın dokusuna çok güzel. Evet. Bu da benim eşim. Bu da babam. Merhaba. <laughs>